Merhabalar, bugün Didim Efeler Mahallesi'nde 4+1 müstakil havuzlu bir villa tanıtacağız size. Evet, bu bölgenin en iyi villalarından biri olduğuna eminiz. Şimdi içine girdiğinizde daha net anlayacaksınız zaten. Aşağıda salon mutfak alanımız sadece 100 metre. Bunu söyleyelim. İçeride ekstralar var. Onları da içeri girdiğimizde anlatacağız. Arsamız tamamen 500 metrekare. Tam müstakil villalardan oluşan bir bölge zaten burası. Havuzunu görüyorsunuz, oldukça büyük. Hem bir çocuk havuzu hem de bir tane yetişkin havuzumuz var. Ön tarafta peyzaj alanlarımız var. Binanın dış cephesine baktığımızda zaten mineral sıva uygulaması yapılmış, görüyorsunuz. Ömürlük bir malzeme kullanılmış dış cephede. Otomatik panjur sistemimiz var. Şöyle biraz bahçeyi gezelim. Evet, bulunduğu konum itibariyle de güzel bir bölge ve denize yaklaşık 1,5 kilometre uzaklıkta, İmbat sahiline uzaklığı. Onu da söyleyelim size. Evet, arka tarafta da yine peyzaj alanımız var. Evet, müteahhit firma tarafından bir de arıtma sistemi daha öncesinden buraya konulmuş. Burada o da mevcut. Kalorifer sistemimiz hazır. Onlar da içine yerleştiğinizde ısı pompasıyla burayı rahatlıkla ısıtabiliyorsunuz. Evet, bütün ağaçları falan her şey dikilmiş. Tamamıyla bitmiş bir villa. Direkt oturuma hazır. Öyle diyelim size. Evet, buranın gece görüntüsünü de çekeceğiz. Gece çok güzel bir görüntüsü var buranın. Onu da bu videonun içine ekleyeceğiz. Gece görüntüsünü de görmüş olacaksınız. Evet, şimdi ön taraftaki bir veranda alanımız var. Hem mutfaktan hem salondan çıkış var buraya. Onu da şöyle gösterelim. Burada rahatlıkla yemeğinizi falan rahatlıkla yiyebilirsiniz. Üstünü de böyle kapatmışlar dekor şeklinde. Gayet şık olmuş. Evet, şimdi villanın iç tarafına doğru geçelim. Evet, şimdi villamızın içindeyiz. Evet, girişte bir koridor alanımız bizi karşılıyor. Burada vestiyerimiz mevcut. Şöyle burada da burası akıllı sistemli bir ev. Buradan kapıyı açabiliyorsunuz. Panjurları, ışık sistemini, alarmı buradan koordine edebiliyorsunuz. Evet, girişte hemen sağ tarafımızda güzel bir banyo tuvaletimiz mevcut. Gerçekten çok iyi malzemeler kullanılmış. Çok şık malzemeler kullanılmış. Büyük de bir banyomuz var alt katta. Salonun olduğu yerde, salon ve mutfağın olduğu yerde. Evet, burada salon kısmını bölen bir separatörümüz var. Bu da çok şık yapılmış. Bütün mobilyalar hepsi birbirine uydurulmuş. Gerçekten çok güzel. Görüyorsunuz, burası televizyon ünitesinin olduğu yer. Tavanda hem led hem spot aydınlatma sistemimiz var. Klima sistemimiz hazır. Duvarda kırma dökme işlemi yapmayacaksınız.
Onun dışında hemen şöyle mutfak alanına doğru geçelim. Evet, mutfağımız da gayet büyük, açık mutfak. Biliyorsunuz lüks evlerde açık mutfak daha çok tercih ediliyor. Burası böyle ada şeklinde oluşturulmuş. Burada da yemeğinizi yiyebilirsiniz. Çok kalabalık olmadığınız sürece. Onun dışında hemen mutfağın ön tarafında bir yemek alanı oluşturulmuş. Buraya yemek masanızı atıyorsunuz. Burada da çiçek bir separatörle salonla mutfak birbirinden ayrılmış. Bu da şık bir dekor. Yani bunları yeni yeni artık lüks villalarda görmeye başladık. Gerçekten çok iyi uygulamalar bunlarda. Evet, şimdi burada merdiven alt tarafı normalde böyle fayans olup geçerdi ama bu müteahhit burada çok güzel bir uygulama yapmış. Botanik bahçe yapmış burayı. Çok şık duruyor. Çok güzel bir dekor. Evet, şimdi villamızın ikinci katına doğru geçiyoruz. Villamız iki katlı bir villa. Onu da söyleyelim. Evet, şimdi villamızın ikinci katındayız. Geniş bir holümüz var. Odalarımız sağlı sollu birbirinden ayrılmış. Hemen tavanda bir gergi tavan uygulaması yapılmış. Onu da Emre size çeksin göstersin. Evet, fiyatımız da 7.250.000 TL. Bu bölgedeki şu an arsa fiyatları 3,5 milyon TL, onu da söyleyelim. Bunun maliyeti de ortalama 2-2,5 milyonda maliyeti gidiyor. Geri kalan da müteahhitin bu parayı vermiş olduğu paraya biraz da karını koyacak. O yüzden fiyat da 7.250.000 TL. Evet, ilk odamız yaklaşık 20 metrekarelik bir oda. Zeminlerde parke uygulamamız var. Camlarımız yine otomatik panjurlu. Tavanda led ve spotlarımız var yine. Odalar çok ferah, çok büyük. Gerçekten lüks bir villa, güzel bir villa. Kapılarımız tamamen lake kapı, dolu kapılar. Bunlar da şu an artık gerçekten bayağı pahalı oldu. Önceden 1,5-2 bin liraya aldığımız kapıları şu an 5 bin liraya alabiliyoruz. Evet, burası da ikinci yatak odamız. Burası da 18 metrekarelik bir odamız var. Çift kişilik yatağımız ve dolabımızın rahatlıkla sığabileceği şekilde güzel, geniş, tavanlar çok yüksek, çok ferah odalar. Onları da bunu da göstermiş olduk size. Evet, villamızın üçüncü yatak odası yaklaşık 24 metrekarelik yine geniş, büyük bir oda mevcut. Burası villamızın en büyük odalarından bir tanesi. Ebeveyn odası olarak kullanılabilecek şekilde. Yine klima tesisatlarımız, tavan aydınlatmalarımız hepsi ve büyük camlarımız var burada, onu da söyleyelim. Büyük camlar var. İçerisi çok ferah gözüküyor. Cephe olarak da batı cepheli. Akşama kadar, yani akşam güneş var. Güney cephemizde burası. Oradan da her zaman bize bu evin içinde her zaman güneş oluyor. Evet, bu odamızı da tanıttık. Şimdi şöyle ortak kullanım banyomuzun olduğu yere geliyoruz. Burası ikinci banyomuz evdeki. Burası da gayet geniş.
Duşakabinin olduğu yerde şampuanlık detayımızı da görüyorsunuz. Onlar falan her şey düşünülmüş bu evde. Hiçbir şekilde eksiği yok. Şu uygulamalar falan arkalarda ledler falan var. Gayet şık gözüküyor. Gömme rezervuarının olduğu yerler. Evet, şimdi dördüncü ve son yatak odamıza geçiyoruz. Evet, dördüncü yatak odamızda da şöyle bir uygulama var. Odanın orta tarafında yatağın geleceği başlık bu 3 boyutlu duvar kağıdıyla kaplanmış bir duvar oluşturulmuş burada. Çift kişilik yatağımız buraya geliyor. Giyinme dolabımız var arkasında ve banyomuz var. Onları da size göstereceğiz şimdi. Evet, burası da giyinme dolabımız. Gayet şık bir giyinme dolabı. Gerçekten odanın içinde değil, tamamıyla gizli bir şekilde. Hem şöyle bir kapının üstüne bir ayna yapmışlar. Şöyle. Yani buradan kendinize bakabilirsiniz. Bir de odanın kendine ait olan ebeveyn banyosu mevcut. Yine tavan aydınlatmaları, tuvaletlerin içlerinde dahi spot ve ledler var. Gerçekten çok iyi malzemeler kullanılmış. Çok lüks, çok güzel bir villa. Evet, villamızın bir de üst katta hem bu odadan hem de biraz önceki odadan bir balkona çıkışı mevcut. Onu da gösterelim size. Evet, burası da balkonumuz. Biraz önceki odadan ve bu odadan balkona çıkışımız var. Evet, Didim Efeler Mahallesi'ndeki 500 metre arsa içine yapılmış 4+1 havuzlu bu villamızın fiyatı 7.250.000 TL AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.